Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'ta işletme hesabı nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Öncelikle işletme profilinize gidiyorsunuz. Profilinizi nasıl bulacağınızı aktaralım. 3 nokta menü simgesine dokunun. İşletme profili ayarlarını seçin. İşletme profilini kaldırın. Yani burada profil içini, yöneticileri vesaire hepsini kaldırdıktan sonra devam butonuna tıklayıp bittiye tıklayarak işletme hesabı kapatabilir, kaldırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.